Hadi başlayalım.
Kültür çadırına giriyoruz. Bakalım nasıl içerideki çalışmalar.
Çalışmalar böyle işte, nasıl olacak?
Evet.
Bak başkanların konuşma yapıyor.
Dur.
Okul yaptık. Şu anda da inşallah yurdu da yapacağız. Bu topluma kazandıktan sonra bu hizmetlerin devamı gelecektir. Şu an başka bir şey daha ifade etmek isterim. Sinop Dernekleri Federasyonu sayesinde Esenler'de belediye başkanı adayı oldum Cumhuriyet Halk Partisi'nden. Esenler'de yaşayan tüm toplumun, hemşehrilerimizin destekleriyle şu an Ekrem Bey'in teveccühleriyle sivil toplum kuruluşlarında İstanbul'da İBB'de şu anda koordinatörlük yapıyorum. Aynı zamanda İPA'da yönetim kurulu üyesiyim. Ben geldiğim yeri unutmayan bir insanım. Çünkü bizi buralara getiren şu an bu toplumdur. Onun için bu topluma şahsım olarak milletime ne gerekiyorsa, üzerimize ne düşüyorsa hizmet etmek için elimden tüm gelen gayretlerle, desteklerle bu toplumun her, her daim yanındayım. Çünkü her şey gelip geçer ama önemli olan eserleri Onur Bey, geriye dönüp baktığın zaman ne yaptım, bu süre geçti, neler yapabildik ona bakmak lazım. O anlayışta yaşayan bir dostunuz, arkadaşınız olarak bu hizmetleri de daha güzel bir şekilde hale getirerek, daha çok çoğaltarak ve topluma da örnek olarak, gençliğe de örnek olarak daha güzel hizmetleri hep beraber sağlayacağımızı düşünüyorum.
Ben de sizi canı gönülden kutluyorum. Hem Sayın Başkanım sizi, yönetiminizi, kadın kollarını, gençlik kollarını insanların kalbine dokunmak lazım. Az önce dediğiniz hani çok da güzel bir okul projesi. Bir çocuk gülerse dünya güler. Çocukların yüzüne tebessüm konduralım. Onların hayat ışığı olalım. Gönülden tebrik ediyorum. Son olarak ekleyeceğiniz bir şey var mı? Hem Karadeniz FM dinleyicilerine, hem Sinoplara, hem Sinoplu olmayıp da bu kültürü yaşamak, merak etmek isteyenlere hafta sonu konserleriniz, yöresel lezzetleri Sinop buram buram memleket günlerinde burada yaşanıyor. Son mesajınızı alayım başkanım.
Tabii ki zaten gerekenleri söyledik ama tekrar söylüyorum. Programımız 3 gün boyunca devam ediyor. Pazar günü akşam saat 20'ye kadar devam edecek. Bu süre zarfı içerisinde tüm hemşehrilerimizi Yeni Kapı'ya davet ediyorum. Ve bizler onlara her zaman için çayımızı, kahvemizi ikram ederiz. Lezzetlerimizi tattırırız. Bunun için Sinop'u görmeyen hemşehrilerim ve özellikle Yeni Kapı'ya gelip burada Sinoplu kardeşlerini, hemşehrilerini ve yöresel lezzetlerini, kültürünü Sinop'un da özellikle görmeleri için Yeni Kapı'ya tüm hemşehrilerimizi davet ediyorum. Hepsi, herkese tekrar sizlerin aracılığıyla Onur Bey, Karadeniz FM'e ve Yönetim Kurulu Başkanı'na ve sizlere çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun başkanım.
Mutluluklar diliyorum. Güzel günlerde tekrar buluşmak dileğiyle saygılarımı, sevgilerimi, hürmetlerimi sunuyorum.
Çok teşekkürler ben de kıymetli başkanı. Güçlü bir alkış daha rica edeyim sizlerden.
Çok eski dostluğumuza dayanan böyle gönül bir hikayemiz vardır. Başkanımızın mücadelesini de çok iyi bilirim. Yol açık olsun, güzellikleri açık olsun. Biz Sinop'un yanındayız. Sinop Dernekler Federasyonu'nun yanındayız. İnşallah bir dahaki organizasyon, bu 10.sü değil mi başkanım?
Evet, şu anda 10.sunu gerçekleştiriyoruz. Evet.
11'sinde inşallah tekrar bu mikrofonlardan görüşmek dileğiyle keşkeyi, nokulu, mantıyı tatmak isteyenler mutlaka lezzetleri, yöresel kıymetli değerleriyle Sinop Memleket Günleri Yeni Kapı'da yaşanıyor. Sayın Başkanım çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hürmet ederim.
İyi ki varsınız. İyi ki varsınız.
Eksik olmayın başkanım.
Çok sağ olun.
Yayını özel uzattık. Buradan kıymetli yönetimimize teşekkür ediyoruz. Yolunuz açık olsun, başarılar diyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
Bu arada protokol açılışım var. Onu da söyleyin son kez.
Evet, protokol açılışımız bu akşam saat 18'dedir. Onun için tüm hemşehrilerimizi Yeni Kapı'ya protokol açılışına davet ediyorum.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun. Yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Efendim Sinop günleri, Sinop Memleket Günleri Yeni Kapı'daydı. Bugün özel yayınımızı saat 14 itibariyle başlattık Karadeniz FM'de. Karadeniz FM, Karadeniz ve Türkiye kültürüne hizmet etmeye devam ediyor. Bugün de Sinop'un sesi olduk. Ben buradan yayını ana merkeze sevgili Musti Şov'a paslıyorum. Saat 17'de Onur'un Taksi tekrar mikrofon başında olmak üzere Yeni Kapı'dan bütün Türkiye'ye, bütün saygıdeğer dinleyicilerimize hayırlı günler diliyoruz. Sinop Memleket Günleri 24 Kasım Pazar akşamına kadar Yeni Kapı etkinlik alanında sizlerle buluşmaya devam edecek diyelim. Herkese güzel bir cuma akşamı diliyorum.